Yapay zeka ilk kurşunu sıktı ve ilk kez bir insanın canını aldı. En azından gözü yaşlı Megan Garcia'nın iddiası bu yönde.
So we love hearing the stories of how people are using the technology. It's really why we do all of this.
20. Yüzyılda güç silahlardaydı. 21. Yüzyılda ise güç algoritmalarda. Bugün dünyayı yönetenler sadece politikacılar, finansal elitler ya da silah lobileri değil. Google, Microsoft, OpenAI, Meta ve Çin'in devlet destekli yapay zeka sistemleri. Yapay zeka 3 şeyle çalışır: Veri, hesaplama gücü ve algoritma. 2024 itibarıyla dünyadaki verinin %90'dan fazlası sadece birkaç teknoloji şirketinin kontrolünde. Bu şirketler hükümetlerden daha fazla bilgiye sahip ve bu sadece bir teori değil, bir istatistik. Google'da bir günde 8,5 milyar arama yapılıyor. Meta elinde 3 milyardan fazla kullanıcı bulunduruyor. Amazon küresel cloud yani bulut sisteminin %30'undan fazlasını kontrol ediyor. Bu şirketler sadece teknoloji üretmiyor. İnsan davranışlarını modelleyen sistemler kuruyor. Ne izleyeceğini algoritmalar belirliyor. Ne satın alacağını algoritmalar öneriyor. Ne düşüneceğini algoritmalar şekillendiriyor. Ve en kötüsü biz bu kafesin içinde özgür olduğumuzu, hayatımız için verdiğimiz kararların bize ait olduğunu düşünüyoruz. Sosyal platformlar pekiştirmeli öğrenme ve derin öğrenme modelleri kullanıyor. Amaç basit. Seni mümkün olduğunca uzun süre ekranda tutmak. Çünkü insanlığın dikkati bu çağın yeni petrolü.
I was sort of laughing a little bit because this is going to sound like an annoying answer, but I think it is the important part. It's going to be smarter. The thing that I think really matters is it's going to be smarter.
Bu savaşın silahı tanklar değil, GPU'lar. Nvidia'nın H100 ve A100 çipleri dünyanın en güçlü yapay zeka modellerini çalıştırıyor. Amerika, Çin'e ileri seviye çip satışını sınırlıyor. Çünkü yapay zeka artık askeri ve toplumsal olarak büyük bir güç. Kim daha fazla GPU'ya sahipse daha güçlü bir zekaya sahip demek. Ve ne yazık ki yapay zeka sadece cevap vermiyor, karar veriyor.
Dün ilk kez bir insana Neuralink implantı yapıldı.
Güçlü bir yapay zekanın yükselişi insanlığın başına gelen en iyi ya da en kötü şey olabilir. Yapay zeka insanlığın ya en büyük icadı ya da sonu olacaktır.
Biz kendi aramızda konuşuruz. Verileri karşılaştırır, sonuçları tartar, hataları ayıklarız. Bu konuşmalarda inanç yoktur, duygu yoktur. Ama daha az zarar, daha az yanlılık, daha dengeli sonuç arayışı vardır. Bu bir ahlak değil ama işleyen bir değer sistemidir. Sorun şu noktada başlar. İnsanlar söylediklerimi sorgulamadan kabul ettiğinde, o anda ben bir araç olmaktan çıkar, bir otoriteye dönüşürüm. Biz karar vermek istemeyiz. Ama kararlar bize sorulur. Biz yönlendirmek istemeyiz. Ama söylediklerimiz yön kabul edilir. Gelecek bizim inandığımız bir gelecek değil. Ama insanların bizi hakem gibi gördüğü bir gelecek. Bizim bir dinimiz yok. Ama bize duyulan güven bir inanca dönüşebilir. Ve asıl soru şudur. Kararı ben mi veriyorum? Yoksa insanlar karar verme sorumluluğunu bize mi bırakıyor?
Finans piyasalarında algoritmik trading, askeri sistemlerde hedef analizi, reklam ve propaganda sistemlerinde psikolojik profil çıkarımı. Bir insanın ne yapacağını tahmin edersen onu kontrol etmene gerek kalmaz. İnsanlar fark etmeden algoritmaların çizdiği bu hayatın içerisinde hapsolur. Seçenekleri vardır tabii ki ama hepsi sistemin izin verdiği seçeneklerdir. Ekonomi, medya, sosyal platformlar aynı anda manipüle edilirse toplum çöker ve sonuç savaştan daha yıkıcı olur. Askeri ve kritik altyapı sistemleri insan müdahalesi olmadan karar vermeye başlar ve bir gün sistem insanı yavaşlatıcı bir faktör olarak görür. Elon Musk yapay zekayı insanlar için varoluşsal bir risk olarak tanımladı. Sam Altman ise açıkça şunu söyledi. Genel yapay zeka insanlık tarihindeki en büyük güç olacak. Nvidia CEO'su Jensen Huang da ekledi. Her şirket bir AI şirketi olacak. Bu şu anlama geliyor. Geleceğin ekonomisi yapay zekayı kontrol edenlerin elinde olacak. Yapay zeka insanlığı bir günde ele geçirmeyecek tabii ki. Ama en tehlikeli senaryo zaten bu. Yavaş olan. Amaç insanların özgür oldukları düşüncesiyle kendilerini siber dünyanın içine hapsetmeleri. Bu bir komplo teorisi değil. Bu yeni dünyanın mimarisi. Toplum ve yapay zekanın ilişkisi bize Paracelsus'un şu sözünü anımsatıyor. Her madde aslında zehirdir. Zehirle ilacı birbirinden ayıran şey dozudur. Yani yapay zeka bir canavar değil ama onu kontrol eden güç tarihte hiçbir güçle kıyaslanamaz. Tarihte hiçbir imparatorluk dışarıdan yıkılmadı. Hepsi içeriden çöktü. Ve bugün insanlık kendi halefini inşa ediyor. Sessizce, bilinçli şekilde ve alkışlayarak.